Tamam.
Evet.
Arkadaşlar, sizlerle birlikte oynuyoruz.
Bugün voleybol Evet, şimdi hadi başlıyorum. Biraz şöyle geç. Heh. Evet, atıyorum. Şimdi güm diye atacağım.
Dur şöyle gelelim. Şey gelmesin lambaya.
Biz bu arada voleybol kursuna diyorum. Şeyine gidiyoruz. İşte voleybol derslerine. Ay <laughs> çok korkuyorum. Ah! Arkadaşlar.
Aşırı tam tersi geçelim. Ben alışık değilim buraya.
Neden?
Alışık değilim.
Ama ben buraya alışığım.
Ya sen buraya alışsın.
Hayır.
Her zaman burada oynuyorsun.
Yuh.
Evet öylesin.
Öf, tamam neyse ver ben başlayacağım.
Hayır. Buradakiler başlıyor.
Ne alaka? Öyle bir şey var mı sizce?
Bende var.
Hadi. Ya hadi. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar evi kırmayı başarıyoruz. Evet arkadaşlar, bu video voleybol videosu değil. Evi kırma videosu. Bak şöyle yap, böyle tut ellerini. Ya manşet yapma.
Atacağım.
Ben manşette başlanmaz ama ben başlamak istiyorum. Ya hep buralara geliyor.
Gel kız buraya. Dur şöyle gelelim. Şöyle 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 şöyle. Şöyle.
Hadi.
Hey!
Arkadaşlar korkuyorum.
Ben atayım sana bir tane. Şöyle bir atayım.
Hadi.
Osman Düş.
Hadi.
Ağzını
Süremiz azalıyor bak. Çabuk ol hadi. Hiç oynayamadık. Ya çok sert atıyorsun. Nerede?
Bak tamam senin boyundan atacağım. Senin boyundan.
Evet. Ve yuh. Ya öyle. Abi oha, ilk defa buraya dokunuyorum. Böyle atmayacaksın Kumsal. Yavaşça şöyle atacaksın.
Ya. <laughs> Ben atıyorum.
Hadi.
Tamam.
Ya. Vallahi kıracaktı arkadaşlar.
Çıt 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 çıt.
Al zamanını.
Osman düş.
Hadi. Arkadaşlar.
Kapatalım mı?
Yapabiliyorum anne. Anne. Hadi son atalım. Çabuk ol, çabuk ol. Bana zaman kalmıyor. Arkadaşlar bakın kumsalın atış şekli. Bu kumsalın.
Oo! Arkadaşlar ikinci tur. İkinci tur. İkinci tur.
Dur saçlarım.